Money, let them say amen. I'm just trying to make it clear, boy, Ray Bans. I'm a great man. Whoa, say friend. I play out day night, D J A man, room full of boppers. Tell 'em give me chopper. Beat it, beat it up, nine one one, hit the coppers. I'm S A G E, who would like to know? Three, five, four, five.
Premium dükkanda yüz altmış altı M para var. Ben bu parayı direkt çekeceğim ve app kuponu alacağım. Çünkü şöyle göstereyim size. Hırsız eldivenim bitti. Hırsız eldivenim bittiği için de otuz epim var şu an. Hırsız eldiveni bittiği için de etkinlikten çok az ganimet alabiliyorum. Yani iki yüz yirmi altı ganimet alabiliyorum. Bu sebepten dolayı da şu anlık hep çekmem gerekiyor. Bunu halledeceğim. Dostlar bilgilendirme yapacağım. Şimdi bu etkinlikte forumda yazıyormuş, ben görmedim. otuz Kasım'dan saat ondan sonra bilet düşmüyormuş. Bilet parçası düşmüyor. O yüzden ben zaten üç yüz elli tane yapmıştım. Benim günlük harcamam beş takas, beş, yedi takas, toplamda on iki. Çünkü liderliklere bastığım için ve sırlar yüzüğünü bastığım için şu kupayı kullanamıyorum. Onu şu anlık almadım. Kendimi kasarken kullanırım diye düşünüyorum. üç yüz elli var. on iki tane harcıyorum günde. Liderler dört saatlik daha var elimde. Ya bu benim çarlarımı kasana kadar yetecek gibi duruyor. Şu an iki tane yetmiş beşe çar kastık. Üçüncü burada zaten. Şu an oyundan çıktı. Üçüncüyü kasıyorum. Benim de iki tane çarım var kasılması gereken. Yaklaşık üç tane çarı yetmiş beşe atacağız. Sonrasında iki tane de altmış bir level çarımız var. KaylaHATUN'la altmış bir. Onları da yetmiş beşe atıp daha sonrasında devam edeceğiz dostlarım. İlaveten on beş ateşli bir kask düştü. O yüzden bunu taktım. Diğeri art dokuz ve dört efsunlu olan vardı. on ateşli on şeytanlı. Onu da sattım dostlarım. Pazardaydı. üç on altmış M'ye satıldı o da. Şu anki durum vaziyetim bu şekilde. Çarlarımı kasmaya devam ediyorum. Böyle itemler düşüyor. Bu itemleri de ufak ufak paraya çeviriyorum. Hani şu an para kastım. Bir deniz kızı sandıkları, kutsamalar, bu şu tarz düşen itemleri satıyorum vesaire. O şekilde ilerliyoruz. Güzel odalar buldum. Odalarda devam ediyorum kasmaya. Yani bundan bu etkinliği ben okumadığım için, bilet parçası sürekli düşeceğini düşündüğüm için ben bu videonun içerisinde bir yedi yüz sekiz yüz tane açarım diye düşündüm. Biraz moralim bozuldu çünkü onu görünce de. Bugün bir iki üç saat kastım. Açayım dedim, bir bakayım dört yüz beş yüz oldu mu? Bir baktım yine aynı seviyede kalmış. Sonra biraz araştırma yapınca bunun böyle olduğunu fark ettim. E, yapacak bir şey yok, yok dostlarım. Allah'tan ben bir üç yüz elli tane kenara koymuştum. Bunu kullanırım diye düşünüyorum. Böyle devam edeceğiz. Şuradan sizinle bir alkış kısmından bir takım daha açalım diyorum.
Elimde var çünkü, Hollanda'yı açayım dursun. Şimdi bu durduğu için alkış pozisyonu da problem herkes için şu an. Hani benim gibi verenler varsa şanslılar. Ben Brezilya ve Fransa'ya yüzer tane verdim. Yani diğerlerine de ufak ufak vermiştim. Gidişata göre yarı finalden sonra olmadı elimde kalan varsa toplu açarım. Çünkü alkış sistemi de on ikisinde bitecek diye biliyorum. Şuradan bir bakalım. Evet, alkış sistemi de on ikisinde bitecek. on ikisinde alkış sistemi bittiği için on ikisine kadar benim şu çarları kasıp daha sonrasında bu olayı kapatmam lazım. Çünkü bu olay bitecek belli. Yani burada otuz dokuz gün vermişler. Fakat yani bu otuz dokuz gün o zaman hiçbir anlamı yok ki bu etkinliğin. Düşündüğünüz zaman otuz dokuz gün boyunca düşmesi lazım ki biz de bunda ne kadar çok kasabilirsek ona göre girelim bir listeye. E peki otuz dokuz gün boyunca ne yapacağım ben? Yani bunun dokuz yüz doksan dokuza sınırı vardır illa ki. Böyle bir şey ol-, olacağını bilseydim ya da okumuş olsaydım ben zaten beş yüz taneyi açmazdım. Şu an benim bin küsür tanem olurdu ve kenarda dururdu. Bilmiyorum, saçma bir sistem. Bence yani iyi bir event ama sürekli devam etmesi gerekiyordu. Son seti sizle oynamak istiyorum dostlarım. Hep böyle geliyor. O yüzden ben de şunları şöyle atıyorum. Çok kötü bir açım oldu, farkındayım. Şunu da attım. Şu an rastgele oynadığım için hani bir hesap kitap yaparak oynamıyorum. O yüzden bazen bir şeye takılıyorum ve gidiyor. Sonu çok iyi olmuyor açıkçası. Şöyle hızlı hızlı oynayalım. altı yedi gelir mi? Gelecek onlar zaten. Ee, şunu salladım. dört beş altı yaparsam olmaz. Şuradan belki bir tane daha koparırım diyorum ama yüz elli puan çıkmayacak buradan mı ya? Çıkmayacak. Gitti abi bak, yediye en son verecek bak. Aynen işte bak, yediye en son verdi, patladık. iki yüz elli puan da kaldık. Dostlar on iki <laughs> tane bronz çıktı. Gerçekten çok kötü bir açım yani. Hepsi zaten para çıkacak bunların. Burada da dört tane gümüşüm var. Bir tane altın okeyim var. Bunları da pazara atacağım dostlarım şimdi. Yani bereket versin, ne diyelim. Kötü bir açım oldu. Yani beklediğimden çok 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 kötü bir açım oldu gerçekten. Şundan dokuz tane var deniz kızı sandığından. Bu dokuz tane deniz kızı sandığı on M'den doksan M yapıyor. Karbon fiberlere baktım. Karbon fiberlerde bir won yapıyor. Yani bir tane bile çıksa benim karım var. O yüzden bir deneyeceğim şansımı. on M daha harcadım yani şu şeyler içinde, anahtarlar içinde on M harcadım. Şu an bir tane çıksa ne kar ne zararım var. Deneyeceğim şansımı. Bastım, yabani pet kitabı çıktı. Bir tane daha attım, rastgele sandık çıktı. Bir tane daha attım, taş sanatı çıktı. Bir tane daha attım, rastgele sandık çıktı. Hadi lan. Çıkmayacak mısın? Gözünü sevdiğim ya. Do- Bir won çöpe mi gidecek şimdi? Bir won çöp.
Bir won nasıl çöp yapılır? <laughs> Ha, olta sapı da gene kırk M ediyormuş dostlar. Bereket. Yo, bu olta halkası ya, sapı değil. Halkası garanti beş M falan ediyor. <laughs> on M'ye gidiyormuş. Hayırlısı olsun, ne diyelim. Dostlar kostümler bitti. Biz de geldik, yeni kostüm aldık. on beş ateş getirdim ama yanında kötü şeyler var. Yani şöyle on beş ateşli yeter bana, zaten çarları kassam yetecek. Başka bir şeye gerek yok. on bir tane de kaldı. Bunu da arkaya atalım. Yine kullanacağız zaten bunları. Durumdan, vaziyetten bir haber vereyim dedim size. Şimdi şu etkinlik vardı, kar tanesi. Ben onu yaptım dostlarım. İkinci seviye, üçüncü seviye, dördüncü seviye ve metin taşlarını kestim. yüzde otuz X P veriyor ve yüz-, nesne düşürme şansı beş veriyor. Canavar da üç veriyor dostlarım. Gel, gayet mükemmel bir olay. Set bonus için şuradaki kostümlerini, kostümleri almanızı öneririm size. Çünkü çok bir açılırsa Nesne Market göstereceğim. Çok güzel bir etki yaratıyor bu yeni çıkan kostümler var. Bu çardan göstereyim dostlarım. Öteki çarda açmıyor. Şu kırmızı kış samuray giysisi. Bunun setini eğer yaparsanız gerçekten çok büyük etkisi var. Bakın X P yüz elli veriyor, set bonus da yedi veriyor ve patronlara karşı da beş veriyor. Bunun da seti büyük ihtimalle mutluluk yüzüğünün oluyor dostlarım. Şuradaki çarkta teferrür, tefekkür şarkında mutluluk yüzüğü var. Büyük ihtimalle mutluluk yüzüğünün ikisi, üçünü taktığımızda, e, böyle bir etki yaratacak. Yağma kartı var. Şu an yani yağma bineği var. Yerden item toplayan üç yüz hep. Hani çok getiri sağlayabilse yaptığım iş üç yüz hep verip de alırım ama çok getiri sağlamayacak bana. yedi sekiz wonluk bana hiçbir malzeme düşürmeyeceği için almayı düşünmüyorum şu an. üç günlük E T P farmından sonra altmış iki tane korum var. Bunların hepsini açacağım şimdi dostlarım. Antika'da tekrardan açarım. Dostlar bayağı bir antikamız var. Şuradan göstereyim size de. Bayağı bir antika deneyeceğiz. Bir elması den-, denemeyeceğim. Geri kalan hepsini deneme şansım var. O yüzden çok stratejik bir şekilde gitmemiz lazım. Mesela bundan çok olduğu için bunu direkt atıyorum. Geçti. İşte bu kötü oldu. Bunun yanması lazım. Bu da geçti abi. Geç. Hı, Grena yandı. Şimdi bir tane attım. Yandı abi. Bu çok kötü oldu. Geçti. Yandı. Geçti. Ah, bu yanacak şimdi ya. Yanma gözünü seveyim, yanma. Hadi. Geçti be. Çok güzel. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş. Üf, çok güzel oldu dostlarım. Gerçekten beş tane antika. üç günlük farmla beş tane antika çıkarttık. Altyapılarımız bitti ama olsun. Elimizden geldiği kadar tekrardan yine kasmaya devam edeceğiz. Şimdi dostlar, Noel sandığı var. Çorapları açtığınızda, yani beş tane verdiğinizde Noel sandığı veriyor. Bir de şu kar tanesi sandığı var dostlarım. O kar tanesi sandığı da şundan çıkıyor.
Şöyle ödüller dediğimizde şurada kar tanesi değneği var. Bundan beş tane kasıyorsunuz. beş tanesini çıkarttıktan sonra dostlarım buna sağ tıklayıp bastığınızda kart, kardan adamlar çıkartıyor etrafınızda. sekiz tane çıkıyor dostlarım bunlar. Ama şöyle bir sistemi var bunun. Slotların yanında açmanız gerekiyor. Ben levelimi yani katta çar kastığım için levelimle eşit seviyedeki slotların yanında açıyorum. Bunun belki onunla da etkisi olabilir. Orada sekiz tanesini de kestiğiniz zaman hepsinden birer tane şu dediğimiz sandıktan çıkıyor dostlarım. beş çarpı sekiz dediğimizde kırk taneye yakın bir sandık çıkartabiliyorsunuz. Sandığın içeriği de güzel. Hep beraber birlikte bakalım. Az önce ben bir tane, bir iki üç tane açtım ben. Yağma kartı çıktı ama yağma kartı da pet, pet olmadığı için bir işe yaramıyor. Şu ilk önce Noel sandığını bir açalım. Soğutma iksiri çıktı. Bunu basarız neyse. Şimdi şunu açalım. Kar tanesi sandığını. Hız iksiri verdi dostlar. Bu büyüklerden veriyor. altmışlıklardan. Saldırı iksiri de aynı şekilde bunlardan veriyor. Devam ediyorum. Zığın destesi çıktı. Evet, savunma markası verdi. Bir de üç tane veriyor. Bundan marka çıktığı için çok lider kitabı da çok iyi, işime yarar. Kutsama parşömeni verdi. Şöyle açıyorum hızlı hızlı dostlarım. Kutsama parşömeni, hız iksiri, arttırma verdi. Gerçekten mükemmel. Bundan e, o fasulye de verdi, güzel. Saldırı markası verdi. otuz dakikalık, çok iyi. Şu arkadakinin üstüne gelmiyor. Güzel. Tekrar açıyoruz. Kutsama parşömeni. Zığın. O ne verdi? Yine saldırı markası verdi. Bunlar üst üste geçmiyor mu? Geçmiyormuş. İnşallah şeye atılıyordur. Depoya falan atılıyordur inşallah. Güzel. Yağma kartı verdi. Yağma kartı bir işime yaramıyor. Kutsama parşömeni, zihin destesi, lider kitabı, yağma kartı vardı bir tane daha. Kutsama parşömeni, kutsama parşömeni bitti. Dostlarım içeriği gerçekten çok güzel. Hani altmış level çar yapıp bunları direkt böyle gelip açabilirsiniz. Çok şahane bir şekilde çıkıyor. Şunlara da bakalım bir şeye koyuluyor mu acaba? Depoya koyuluyor mu? Bir bakalım sizlerle. Şunların içerisinden de on tane artı sıfır artı bir şey verdiği için, taş verdiği için onlardan da para kazanabilirsiniz dostlarım. Toplu bir şekilde açarsınız, satarsınız iki yüz üç yüz K'dan bir şey. Çok güzel depoya koyuluyor dostlar bunlar. Mükemmel. Bunlardan biriktiririz. Ben sürekli her gün yapacağım zaten. Ama bu yağma kartları depoya girmiyor. O sıkıntı. Artık yapacak bir şey yok. Yağma kartlarını da şurada arkada bir yerde biriktireceğim. yirmi bir tane okey vardı. Yine oynadık. yedi tanesi çöp çıktı. Yani ben bu işi ya bir kere de sizinle bak oynayayım. Sıfır şans ya. Şimdi burada ben neyi yok edeceğim? Neyi yok edeceğim? Kırmızıyı yok etsem bu çıkacak. Al. Şimdi buradan beşi yok etsem bu çıkacak. Şimdi benim burada bir mavi gelmesi lazım. E, gelmiyor. Gelmeyince de sen bekliyorsun. Beklememek için de bu şekilde yapıyorsun. yirmi puan alıyorsun. Hadi bu geldi. yüz yirmi oldu. bir bir geldi. on puan mı? yirmi geldi. Tamam. üç, dört, sekizi zaten kullandık. sekizler şu an hiçbir işimize yaramıyor. sekizleri atıyoruz. Tıkladık. Abi bu nedir ya? Allah aşkına ya. Hadi. Hadi yüz puanlık bir şey çıkar mı? Çıkmaz. Bu da çöp. Ya sabır, ya sabır. Çok karman çorman yapmışlar arkadaşlar bu şeyi, okey sandıklarını ama gene iyi yani, her gün kötü aslında. Yani iyi dediğime bakmayın da kötü aslında da. Yine dört tane gümüş aldık, bir tane altın aldık. En azından altın amorti etti diyebilirim. Bereket versin. Yani ben demek ki çok fazla bu okeyi anlamıyorum da ya da çok vaktim olmadığı için hızlı hızlı oynayıp geçmek istiyorum. O yüzden kaynaklanıyor bu. Sıkıntı yok. Dostlarım, çarı yetmiş level yaptık. Niye yaptığımızı anlamışsınızdır zaten. Silah bitti. altmışlık silahımız bitti. altmışlık silah bittiği için biraz düşündük. Dedik ki hani on on bir won paramız var. Bu parayla biz gidelim hani artı üç ateşli bir dolunay mı alalım? Yoksa o parayı başka bir yerde mi kullanalım? Şimdi şekli itemleri yaparken mi kullanalım? Şimdi zehirlere bakıyorum. otuz üç ortalamalı, otuz iki ortalamalı normal düz zehirler. yedi sekiz won civarında. Yani zehir almak benim için daha mantıklı yetmiş beş levelde. O yüzden biz çarı yetmişe kasalım dedik. Zaten çok fazla bir çarımız kalmadı. Bir çarımız kaldı altmış bir level. Onu yetmiş beşe kasacağız. Benim de iki çarım kaldı. yetmiş beşe kasacağım. üç tane çarı yetmiş beşe kastık zaten. Hazır onlar bekliyor. Böyle bir karar verdik. Bir on beş günde zaten biz çarları kasarız diye düşündük. Bunu da yetmiş beşe atarım. Ondan sonra eline bir tane idarelik bir zehir alırım. otuz ortalama üstü. Bu şekilde değerlendiririz diye düşündük. Şimdi okeylerde biraz bayağı bir şanssızım bu aralar. Bilmiyorum herkes mi öyle yoksa ben mi beceremiyorum, anlamış değilim. Şimdi şu yetmişlik bir sandığı açacağım, neler çıkacak içinden bir bakalım. Ama envanterde yerim yok diyor. Niye alaka oğlum, bir sürü yer var. Şunu atalım o zaman. Şunu basalım. Şunu da basalım. Geçti mi? Geçmiş. Bakalım dönüşüm kaç oldu? on iki oldu. Bu da on sekiz oldu. Güzel. Şimdi tekrar dostlarım açıyorum. Açtım. Ne verdi? beş tane münzevi tavsiyesi. Oo, çok güzel. beş tane şeytan. Çıkartma duygu maskesini attım. Statü sıfırlama verdi. Arttırma verdi ve nesne efsunlama verdi. Abi çok iyi.
Ve bunlardan da verdi tabi bayağı. Bayağı bir oldu, güzel. Hayırlısı olsun. Şunu çok beğendim, müzevileri. <laughs> Gerçekten bana şu an çok lazım. Statü sıfırlama da bir ara bilmiyorum, belki kullanırız da şu anlık kullanmayacağım. Şunları da arkaya attım. Hatta şunu bir dört efsun yapalım dostlarım. Satarken bana yardımcı olsun. Hadi oğlum. üç oldu. Hadi oğlum dört ol. Eklenmedi. Hadi oğlum dört oldu. Güzel. Bunu da bir ara bir ay ışığı sandığı açarak beş efsun yaparız. Efsunlarız bunu. Güzel oldu. dört efsunlu. Böyle idare edeceğiz. Şimdi dostlar şu sandıklar var. Kar tanesi sandıkları var. Geçen açmıştık sizin de zaten bu bölümün içerisinde. Bunlar gerçekten çok güzel sandıklar. Siz de görmüştünüz. Bir gümüş okey var. Gümüş okeyin içerisinden inşallah simya çıkar. Başka bir şey istemiyorum ben. Nemere yumurtası çıktı. <laughs> Bu da güzel. Bunu da açarım, bakarız. Güzel, gerçekten mükemmel oldu. Şimdi kar tanesi sandığını açalım. Zihin destesi geçtim geçtim. Saldırı markası verdi. Çok güzel saldırı. Arttırma verdi. Mükemmel. Kutsama parşömeni. Liderin kitabı. Zihin destesi. Geç geç. Yağma kartı verdi bir tane daha. Toplansın arkada. Saldırı markası verdi. Saldırı markası çok işime yarayacak. Çark kasarken yeşil fasulye verdi. Arttırma verdi. Mükemmel. Süper gidiyoruz şu an. Yağma kartı da olabilir. İleride kullanırım. Güzel. Çok iyi diyebilirim. Yani çok da iyi değil ama idare eder. İki tane arttırma benim için kafidir. Arttırma arttırmadır dostlar. Şu an bakıyorum şu itemlerin hiçbirini arttırma atmam. Devam ederiz. Güzel. Şimdi Nemere yumurtasını bir açayım ben geleyim dostlarım. İnşallah bir tip altı çıkar ondan da. Açtım dostlar. Ama kötü gözüküyor bence. Tek skill. iki günlük. Yani bu bir pek bir işe yarayacağını ben düşünmüyorum açıkçası. Gerçekten pek bir işe yaramaz. Zaten iki meraklı çıktı, çöp. Bizim bu daha iyi dostlarım. Buna hemen bir takviye yapalım. Besle diyelim. Nemere'ye atalım. Dostlarım bu videoluk bu kadar. Çarı yetmiş yaptık. Zaten sürekli kasma bölümünde geçtiği için çok fazla böyle içeriklere de bakamıyorum. Yani içerik üretemiyoruz ama ilerleyen süreçlerde güzel içerikler üretmeye devam edeceğiz. Şu açtığımız sandık vardı. Şu etkinlik, kar tanesi etkinliği. O kar tanesi etkinliğinin içerisinden çıkan değnekleri açıp o sandıkları muhakkak, gerçekten altmış level çarınız varsa muhakkak yapın. Ee, görüyorsunuz yani saldırı markası demek mükemmel. Hani ilerleyen süreçlerde bunların hepsini kullanacağız. Bunlar keşke anam bastık yanlışlıkla. Neyse bir tanesi feda ettik. Hani bunları depoya atacağım. Depoda biriktireceğim. O şekilde kullanacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Elimizden geldiği kadar size bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Mantıklı hareket etmeye çalışıyoruz. Hani iki üç kişi kafa yorarak hareket etmeye çalışıyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın dostlarım.